Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir soru cevap yapacağız. Ben bu soru cevabı işte genellikle diğer YouTuber'lar aboneye özel falan yapıyor ama ben öylesine yapacağım. Öylesine bir soru cevap olacak yani. Ay düştüm. Neyse, evet, öylesine bir soru cevap olacak. Bu videoda ben yani benim nasıl desem <laughs> ben Kitty'ye soracağım, Kitty cevaplayacak yani. Yanıtı size Kitty verecek. Ben değil. Evet, ben vereceğim. Genellikle bütün videolarda ben veririm zaten. Evet, Kitty'yi birçoğu videomda kullanıyorum. Aslında bir sahte minişlerimi gösteriyorum. Videomda zaten göstermiştim bunu da sahte. Yüzüme vurmaz mısın sahte olduğumu lütfen? Neyse tamam. Sorulara geçelim. O zaman Kitty kaç yaşında olduğumu söyle. Kaç yaşındaydın ki sen? Unuttun mu Kitty? Evet. Kaç yaşındaydın? Tamam gel söyleyeyim. Tamam duydum. Kedicik TV 9 yaşında. Düştüm. Neyse. Bu arada arkadaşlar benim eskiden kanal ismim Böcük TV'di. Ben kanal ismini değiştirdim. Kedicik yaptım. Sadece Kedicik, Kedicik TV yapamadım. Sadece Kedicik, Kedicik TV de belki yaparım, bilmiyorum. Böcük TV pek içime sinen bir isim olmamıştı koyduğumdan beri. Ben de değiştirmeye karar verdim ve değiştirdim. Neyse. Evet 9 yaşındayım. Kitty zaten bunu açıkladı. Evet. Kedicik TV diye isim geliyor ya. Tamam sen Kedicik demeye de bilirsin. Kedicik TV desin o zaman. Tamam Kedicik TV yapacağım zaten. Kedicik olarak pek bilmiyorum. Kedicik TV yaparım belki. Neyse. Tamam ben Kedicik TV diyeceğim. Peki. Kedicik TV 9 yaşında. Evet 9 yaşındayım. <laughs> Sıradaki soruya geçelim. 26 yeni. Neyse. Sıradaki soruya geçelim. Tamam. Adımı söyle Kitty. Adını biliyorum evet, yaşın kadar onda da eminsizlik yapamam yani. Kitty'cim sen bugün sanki biraz süslendin mi? Ne yapayım, video çıkacağım ya. Allah'ım ya Rabbi. Ah. Neyse. Genellikle videolarda pek süslenmiyordun sen. Bugün özel bir soru cevap olduğu için özel yapmıyorum ben bunu ama. Yani soru cevap olduğu için süslendim ya. Sen de bir şey anlamıyorsun be Kedicik TV. İyi tamam.
O zaman adımı da söyle hadi. At. Soyad. <laughs> Kiti. Tamam. Adı Fulya. Evet, Fulya. Değişik, garip bir ismim var. Yani. Neyse. Evet, ismimi de söylediğimize göre şimdi sıradaki soruya geçelim. Ah ah. Tamam, sıradaki soruya geçelim. Böyle buraya da bir tane çiçek koydum. Süsleme amaçlı değil. Güzel dursun diye koymuştum bir çiçeği buraya. Galiba biraz sarı gibi çıkıyor şeyde, tablette. Neyse. Ha, evet. Sıradaki soruya geçelim. En sevdiğim yemek ne ki sen biliyorsun. Makarna tabii ki. Evet, ben makarnayı çok seviyorum yani. Makarna türü fark etmiyor. Makarnaları çok seviyorum makarna türü olarak. Evet. Kedicik TV diyorum ben sana. He. Evet, zaten Kedicik TV yapacağım videodan sonra. Tamam. Evet, Kedicik TV makarnayı çok seviyor. Her türlü makarnayı çok seviyor Kedicik TV. Okey, bu soru da tamam. Yeni soru. Yeni soruyu da söylüyorum. Tam söyleyebilirsin. En sevdiğim rengi her videomda söylüyorum. Hayvanı da söylüyorum. Ama yine buna da katmak istedim. En sevdiğim renk mor. Evet, gayet iyi. Zaten her videomda söylüyorum. En sevdiğim rengi ve en sevdiğim hayvanı da. Evet, moru çok seviyor Kedicik TV. Evet. Bir de bir tane daha renk var Kedicik TV'nin sevdiği. O da pembe. Evet, ben pembeyle moru seviyorum. Maviyi de seviyorum. Sarıyı da seviyorum. Her rengi seviyorum. Ama en çok sevdiğim de mor. Yani özellikle de morla sarı. <laughs> Sayı dedim. Sarı yan yana gelince bence güzel bir renk uyumu oluşturuyor ama ben bilmiyorum. Bilmiyorum. Sizler de benim gibi moru veya sarıyı seviyorsanız videoyu like atın. Yani bu benim elimden gelen bu yani. Fazla süsleyemedim burayı, özür dilerim. Sadece bir çiçek koyabildim. Bu da plastik bir çiçek. Yani bilmiyorum. Neyse hadi. Sıradaki soru. Yıl alabilir miyim? Kedicik TV. Tabii. Hangi hayvanı sevdiğimiz zaten minişimden de anlayabilirsiniz birazcık. Ama yine de bu videoda katmak... Kamerayı yanlış tuttum. Yine de bu videoda daha katmak istedim yani her videoda en sevdiğim hayvan arkadaşlar kedi diyorum, kedi. Sen cevapladın bunu ya, ben küstüm.
Kitty kolyeni düşürdün. Ver kolyemi. Gidiyorum. Kitty. Ay Kitty ya. Kitty gönlümü alınması çok zor biriymiş. Kitty. Ne var? Niye kenara geçtin? Kolyemi takacağım. Ve gideceğim sonra da buradan. Kitty'cim tamam özür dilerim. Bak bu videoda özel miniş olacaksın lütfen. Ya hem sahte olduğumu önüme vur ya. Olmuyor ya böyle, yok ya, ben senin bir daha videolarında falan çıkmak istemiyorum. Ya tamam ya aman Kitty çok abarttın. Peki peki geleceğim iyi. Öf. Tamam şu kolyeyi takıp geliyorum. Ben takayım mı? Olur. Tek elimde. Kameraya durdurup takıp geliyorum. Of Kitty of, videomu mahvetmek için. Tatam 5 dakika bile sürmedi. <laughs> Şaka yaptım. Evet taktım Kitty'cim kolyeni. Ya düşürdüğün için çok... <laughs> Ya Kitty gel gel, tamam takarız. Bu sefer kamerayı durdurmayacağım, gel. Hayır. Kitty şunu tak işte. Evet şu. Ya yeter artık Kedicik TV, sinirlendiriyorsun beni. <laughs> Tamam. Kolye molye takmıyorum. Çiçeğin üstüne koydum kolyemi. Sonra takarım videodan sonra. Peki. O zaman neyde kalmıştık en son? En sevdiğim hayvan. Kedi demiştim. Evet. Benim gibi bir kedi tadım sahip olmak ister miydin? İsterdim. Yani sen çok güzel bir miniş kedisin. Ya miniş kedi ne ya? Kedi minişsin olacaktı. Ay. Özür dilerim. Önemli değil. <laughs> Çok çabuk affediyorsun. Ama bazı konularda da çok şımarıyorsun kedi. Bana sesini mi yükselttin? Teşekkürler. Hayır ya gel. Bacağım <laughs> görünüyor genelde. Neyse. Kitty'cim neden benim başıma belasın sen? Başıma belasın dedim. Ya ben gidiyorum, vallahi gidiyorum. Kitty. Gelmeyeceğim. Kitty. Gelmeyeceğim ya, gideceğim. Tamam Kitty gitti. O zaman bu videoyu ben böyle tek başıma devam edeyim. En sevdiğim hayvan kedi arkadaşlar. Sıradaki soruya geçelim. Adımı söylemiş miyim? Evet adımı söylemiştim sanırım. Uğurlu sayımı söyleyeyim. Uğurlu sayıyı ben pek inanmıyorum ama yine de benim uğurlu sayım 5 yani. 5. Ben 5'i seviyorum. <laughs> 5 sayısını nedense ben seviyorum.
Kamera elim geldi. Neyse. Uğurlu sayım 5 diyeceğim ben. Çünkü 5 sayısı bana düzenli bir sayı gibi geliyor. Bilmiyorum. 5 sayısını seviyorum. 30 sayısını, 70 sayısını falan da seviyorum. Ama 5 bana düzenli bir sayı geliyor. Bu yüzden 5 diyeceğim yani. 5. Böyle tırnağımdaki ojeler. Özür dilerim. Oy. Başka soru gelmiyor aklıma ama birkaç tane daha söyleyeyim. Mesela hangi çiçek türünü seviyorsun diye merak edenlere söyleyeyim bunu. Merak edenler varsa eğer ben gülü çok seviyorum. Evet, ben gülleri seviyorum. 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 Bla bla. Seviyorum. Burada bir çiçek var. Ya çiçek bile beni terk etti ya. Videoyu terk etti. Gel ya şuraya. Bu çiçeğin şunu da çıkıyor. Alalım. Çiçeğim da çıkıyor bu arada. Ben videolarda biraz komiklik yapmayı seviyorum. Aa, böyle de çok güzel duruyor bu çiçek. Buldum, bir burada bir burada iki çiçek. Yeah. Bir de bu çiçeğin pembesi de vardı. O da içeride. Bu rengini seviyordum ama ben bu rengini kullandım o yüzden videoda pembesini de kullanmayı düşünmüştüm ama çok konuştum ben, biliyorum, çok konuşkan bir insanım. Gitti. Artık videoya gelmeyi düşünüyor musun? Hayır, küstüm. Aa, anlamıyorum. Kitty'nin kolyesini çaldım. Neyse. Arkadaşlar. Mesela sarışın mıyım, esmer miyim onu söyleyeyim. Ben sarışın, kumralım ya ben. Kumral, evet, kumral renkte yani saçım. Bilmiyorum. Biraz sarışın, çok sarı olanlar da var içinde saçımın. Çok kahve olanlar da var, bilmiyorum. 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 En çok ben hangi minişimi seviyorum onu da söyleyeyim. Yorumlar kapalı olduğu için siz bunları yazamıyorsunuz. Çocuk kanalı olduğum için arkadaşlar yorumlar kapalı. Açamıyorum da yorumları yani. Bilmiyorum. Bu arada kameram kötüyse çok özür dilerim. Kamera değil zaten, bunu tabletten çekiyorum. Ama yakın bir zamanda telefon alacağım yani.
Yaşımı söylemiş miydim? Yaşımı söylememiş miydim? Söylemiş miydim bilmiyorum. Neyse yaşımı da yeniden söyleyeyim. Yaşım 9. Adım Fulya zaten biliyorsunuz. Adımı çok garipseyenler belki olmuş olabilir ama bilmiyorum. Soyadımı söylemeyeceğim. Onlara girmiyorum asla. Peki mesela şunu da söyleyeyim. Uzun kollu mu giymeyi severim, kısa kollu mu? Ben uzun kollu giymeyi severim. Çünkü uzun kollu şeyler bana güzel geliyor yani. Şort mu giymeyi seversin yoksa pantolon mu giymeyi seversin sorularınız olanlara da belki merak edenler vardır. Ben uzun pantolon giymeyi çok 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 daha severim. Mesela sıcağı mı severim, soğuğu mu severim? Ben soğuğu severim. Sıcağı sevmem pek de fazla, sıcağı sevmiyorum. Soğuğu severim genellikle. Soğuğu tercih ederim. Kışı mı severim, yazı mı severim? Onu da hemen açıklayayım. Kışı severim. Çünkü kışın kar yağıyor bazen. İşte karda oynayabiliyorsunuz. Kışın evinde oturup bir bardak sıcak çayını içebiliyorsun. Bir bardak sıcak kahveni içebiliyorsun falan. <laughs> Gerçi. Öyle yani. Evde oturuyorsun. Güzel oluyor bana kalırsa. Çizgi film falan izliyorum mesela ben. Öyle. Peki. Şunu cevaplamak istemiyorum. Ya cevaplamak istemiyorum derken bu sorunun cevabını kendime vermek istemiyorum. Kendime bile vermek istemiyorum. Belki okulu seviyor musun, sevmiyor musun diye soranlar vardır aranızda. Okulu seviyor muyum, sevmiyor muyum? Okulu ya şimdi sevmiyorum diyemeyeceğim. Seviyorum da diyemeyeceğim. Ya okulu seviyorum ama onda kaç seviyorum biliyor musunuz okulu? 2. Onda 2 seviyorum okulu ya. Ben bilmiyorum, okulu sevmeyen biriyim. Genellikle okula zaten gitmek istemem. Tatillerde hep zaten full yatarım. Neden okula gitmeyi sevmememin bir nedeni var. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü çok erken kalkıyoruz ya. Sabah köründe dikiyorlar ayağı ya. Dikiyorlar. Lanet olsun bu hayat. Bu arada Kitty hala gelmedi ya. Kitty'yi bekliyorum da gelmiyor. Neyse. Yani bilmiyorum. <laughs> Okula gitmeyi pek de seviyorum diyemeyeceğim. Onda 2 seviyorum. Bazen arkadaşlarımla falan oynadığım için okulu seviyorum. Sıkıntı yok. Öğretmenimiz de zaten bayağı iyi bir öğretmen. Kaçıncı sınıfa gittiğimi de söyleyeyim bu arada. Merak edenler varsa aranızda ben 3. sınıfa gidiyorum. 9 yaşındayım ve 3. sınıfa gidiyorum yani. Bazı arkadaşlarım hatta benim okulda sen 9 yaşında olamazsın, en fazla 7-8 duruyorsun diyor. Ama ben 9 yaşındayım. Buna siz inanın bari. Yani.
Böyle. O şekilde videoyu bitirsem mi diye düşünüyorum şu an. Çünkü 16. dakikaya çok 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 yaklaştık. Videoyu belki bitirebilirim bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Hangi meyveyi seviyorsun diye merak edenleriniz varsa da ben portakal seviyorum. Sebze olarak da karnabahar seviyorum. Karnabaharı bayılıyorum ya. Yemek olarak da makarna, makarna, makarna. <laughs> Ya ağlayasım geldi. Ya canım makarna çekti. Bu videoyu çekerken canım makarna çeken kız. Vay. Vay. Yalnız video çok uzun sürerse eğer siz bu videoyu ancak yarın izleyebileceksiniz herhalde. 17. dakikaya yaklaşıyorum kızlar. <laughs> Çok gıcık bir ses çıkardım daha demin. Sesime... Aa, çok kötü oldu. Sesime gıcık olanlarınız varsa özür dilerim yani. Ne yapabilirim ya? Ne yapayım ya? Ne yapayım? Bu da benim sesim. Biraz gıcık bir sesim var ama. Peki. Peki birine sinirlendiğim zaman ne olur biliyor musunuz? Onu söylemedim. Merak edenleriniz varsa. Ben aslında çok iyi kalpli bir insanımdır. Hayvanlara karşı sevgim zaten müthiş. Hayvanlara aşırı bayılıyorum. Büyüyünce veteriner olmayı düşünüyorum. Ama benim birine kızmış halimi görseniz herhalde benden kaçarsınız. Bir keresinde bir kızın doğum günü partisine gitmiştik. Sonrasında o kızlar 3 kız mıydı? 3-4 kız falan vardı. 3 3 3 3'tü galiba. 3-4 falandı işte. O kızlar beni aralarına almıyordu. Sürekli kendi başlarına kapıyı kapatıp işte benim hakkımda dedikodu yapıyor. Ve ben bu duruma çok sinirlenmiş haldeydim. Ben bu duruma çok sinirlenince kızların odasına baskın yapmaya karar verdim. İşte teyzem, annem falan içeride oturuyor, sohbet ediyorlar. İşte doğum günü partisi olan kızlar falan işte onun kardeşini dalmıştım. Sonra kızlar işte odada yine dedikodu yapıyor. Ben de kapıyı açtım. İçeri girdim. Kapıyı geri örttüm. Kızların üstüne doğru bir koşuşum var. Bir koşuşum var. Anlatamam. Kızlara bir daldım. Bir daldım. Ama bir daldım ya. Kızlar 3 kişiyi bir kişi ya 3 kişiyi tek başıma knockout ettim diyebiliriz buna. Kızların üstüne koştum. Hepsinin saçını çektim. İşte tokat attım, yumruk attım, işte vurdum, cızdım, saçını falan çektim. Sonra 3 kızı bir kişi knockout etti diyorum ya. Sonra hepsi annelerine koştu, ağladılar.
Böyle. <laughs> Yani videoyu bence ben artık bitireyim yani. 19. dakikaya yaklaşıyoruz. <laughs> Lütfen. Bye bye. Sizi çok seviyorum. Git bari bitişe gel. Tamam, ona gelebilirim. Süslenip de mi gelsem? Dur kolyemi takayım. Kitty gerek yok, zaten video bitecek. İyi tamam, o zaman kolyemi alayım. Ah. Ay bu Kitty ne kadar süslü bir oldu Allah'ım. Eskiden bu huyu hiç yoktu, inanır mısınız? Kolyem şurada dursun. <laughs> Ya Allah aşkına o sesler! Ne ya ne ya ne ne? Bye bye. Gitti. Kameraya öyle bir yaklaştın ki simsiyah ettin her yeri. Ne yapayım? Of ya. Yine küstüm. <laughs> Ben de ağlayacağım ya. Uykum geldi. Uykum geldi. Saat 12 falan yalnız. Bu videoyu bu saatlerde çekiyorum ve uykum geldi. Uyuyacağım. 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 Neyse canlarım benim, sizi çok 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 seviyorum. Bu arada kanalımın ismi Böcük TV, dediğim gibi değiştirdim. Kedicik TV yaptım. Kedicik yaptım ama TV'yi de ekleyeceğim biraz sonra. Evet. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Videolarımı beğeniyorsanız videoma like atmayı, videolarıma ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye. Bye bye. <laughs> Bye bye.